Birim emniyet dosyası içeriği ve sıralı evrakları hakkında bilgilendirme. Birim dosyası içerisinde bulunması gereken resmi evraklar liste şeklinde belirtilmiştir. Bunlar sırasıyla, birincisi, özel güvenlik izin belgesi. İkincisi, özel güvenlik komisyon kararı evrakı ve birimin belirtilmiş olduğu ekli liste. Şirket faaliyet izin belgesi. on dört ve üzeri personel bulunan birime atanan özel güvenlik yetkilisine ait diploma fotokopisi. Hizmet alım sözleşmesi. Emniyet sözleşme bildirimi. Birim personel sayı değişikliği bildirimi. Üniforma kataloğu. Özel güvenlik kimlik ve nüfus kimlik fotokopisi. Güvenlik kimlik fotokopisinin otuz gün içerisinde idareye verildiğine dair evrak. Kimyasal gaz ve sprey kullanımına ait izin belgesi ve ekli listeleri. Özel güvenlik zorunlu mali sorumluluk sigorta poliçesi evrakları. Birim koruma ve güvenlik planı evrakları. Daha önce yapılan denetimlere ait form ve raporlar mevcuttur. İyi çalışmalar.